Tasarım süreçleri çünkü böyle masa başında hadi bir fikir bulayım diye çıkan konular değil çoğu zaman. Özellikle kreatif işler yapanların en büyük yaşadıkları sorun o oluyor. Gün içerisinde bir işi yetiştirmek için bir şeyler yaparken masa başında oturup fikirler çıkartmaya çalışıyorsunuz ama işin doğası gereği bu pek böyle olmuyor. Çünkü kafanın biraz boşalması, farklı şeylerle uğraşması gerekiyor. O an odağınızda olmasa bile bir arkadaşınızla sohbet etmek, bir çay kahve molasına çıkmak burada. Tasarım yaparken bir konu ya da konsept üzerinde çalışıyorsanız yeni fikirler bulmak için de bu konseptle ilgili kendinize sorular sormalısınız. Ne gibi? Bu konu ya da konsept ne için kullanılacak? Hangi hedef kitleye gidecek? Nerede yayınlanacak? Hangi amaçlara hizmet ediyor? Orada bir objeyi mi anlatmaya çalışacaksınız ya da bir konuyu mu ya da soyut bir kavramı mı anlatmaya çalışacaksınız? Burada vermek istediğiniz mesaj ne? Herkese selam, ben Sinan, Designer Talks'a hoş geldiniz. Yeni bir bölümle daha sizlerleyim. Bugün de sizlere aslında yeni fikirleri nasıl bulabilirsiniz? Tasarım yaparken farklı bakış açıları nasıl kazanabilirsiniz? Bunları yapmak için arkada nasıl kendinizce planlar yapabilir ya da kendinize bazı taktikler geliştirebilirsiniz? Aslında bunlardan bahsetmek istiyorum. Yeni fikirleri bulmak her zaman kolay olmuyor. Özellikle yoğun bir iş temponuz varsa ve belli rutindeki işleri sürekli yapıyorsanız zaten bir yerde bir körlük yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden de ara ara yeni fikirler edinebilmek için, farklı bakış açıları kazanabilmek için daha önce yapmadığınız bazı şeyleri yapmanız gerekiyor. Ya da yapmaya ara verdiğiniz bazı şeyleri yapmaya gerekiyor. Ne gibi mesela? İşten uzaklaşmak, yaptığınız işten uzaklaşmak belki bu noktada söz konusu olmayabilir ama boş zamanlarınızda sürekli yaptığınız o rutinlerden kaçmaya çalışmak aslında sizi bu kısır döngüden çıkartabilir. Tabii ki bu süreçte aslında yapılabilecek birçok şey var. Ben sadece kendi deneyimlediğim ve aklıma gelenleri burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizin de burada farklı fikirleriniz ya da kendi çözümleriniz varsa onları da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi sıradan yavaştan başlayayım. Öncelikle yeni fikirler edinebilmek için, farklı bakış açıları kazanabilmek için mümkün oldukça data toplamalısınız. Yani bu ne demek? Sürekli olarak işte çalışırken hep aynı içeriklerle, aynı tasarım konseptleriyle karşı karşıya olabilirsiniz. Bu noktada İnternetten, dergilerden, magazinlerden, billboardlardan, aklınıza gelebilecek her yerden farklı datalar toplamak, başkalarının yaptığı tasarımları incelemek, iyi veya kötü fark etmez. Çok beğendiğiniz, takip ettiğiniz insanların çalışmalarını inceleyebilirsiniz burada. Onun haricinde yine Instagram'da, YouTube'da farklı YouTube kanallarını ya da içerik üreticilerini dersem daha doğru olur. Onları takip etmeye başlayabilirsiniz. Özellikle bloglarda ya da Awwwards gibi, Behance gibi sitelerde farklı tasarımcıların yaptıkları içerikleri incelemeye başlayabilirsiniz. Burada mümkün oldukça fazla data toplamanız, yani fotoğraftır, renklerdir, grafiklerdir, UX ya da UI ile ilgili çalışmalardır, ne olduğu önemli değil.
Mümkün oldukça data topladığınızda bilinçaltınıza farklı verileri aslında koymuş oluyorsunuz ve sürekli yaptığınız işlerden çıkarak farklı fikirler de yavaş yavaş edinmeye başlıyorsunuz. Bu dataları topladıktan sonra da yapacağınız şey aslında birazcık sindirmek olacaktır. Yani bilinçaltınızın bu dataları işlemesi için birazcık süre geçmesi gerekiyor. Bu yeni fikirler belki çok deadline'a sıkışık işler için uygun olmayabilir ama uzun vadede yeni fikirler edinebilmek için bu dataları topladıktan sonra bilinçaltınızın bu bilgileri sindirmesi için bir zaman geçmesi gerekiyor. Çünkü bir anda çok fazla veri yüklemesi yaptığınızda, birçok şeyi incelediğinizde onların hepsi aklınızda o an kalmayabilir ya da yaptığınız işle ya da yaptığınız tasarıma, çalışmaya uygun olmayabilir. Fakat bilinçaltınız bunu zaman içerisinde işleyerek size farklı yanıtlar göstermeye başlıyor. Bu açıdan da öğrendiğiniz her şey için biraz zaman vermek ve bunları sindirmek için kendinize vakit tanımanız uzun vadede yeni fikirler edinmeniz için size bazı kapıları aralayacak. Tasarım süreçleri çünkü böyle masa başında hadi bir fikir bulayım diye çıkan konular değil çoğu zaman. Özellikle kreatif işler yapanların en büyük yaşadıkları sorun o oluyor. Gün içerisinde bir işi yetiştirmek için bir şeyler yaparken masa başında oturup fikirler çıkartmaya çalışıyorsunuz ama işin doğası gereği bu pek böyle olmuyor. Çünkü kafanın biraz boşalması, farklı şeylerle uğraşması gerekiyor. O an odağınızda olmasa bile bir arkadaşınızla sohbet etmek, bir çay kahve molasına çıkmak burada sizin aklınıza bambaşka fikirler getirebiliyor. Az önce de söylediğim gibi ne kadar çok data toplarsanız ve bunu bilinçaltınızın sindirmesi için kendinize birazcık zaman tanırsanız, masa başından kalkıp farklı şeylere odaklandığınızda aslında bir anda böyle bir aydınlanma hali yaşayabilirsiniz. Aa evet, böyle bir şey yapacağım diye aklınıza bir anda bir fikir gelebilir. Bu bende çok oluyor çünkü bir şeye kilitlenip ona odaklandığınız zaman ya da masa başında oturup hadi ben yeni bir fikir bulayım dediğim zaman aslında bu iş böyle çıkmıyor. O yüzden de masa başından kalkmak, farklı bir şeylere odaklanmak, eğer evde çalışıyorsanız, freelance çalışıyorsanız gidip bulaşıkları yıkamak ya da bir çay kahve koymak kendinize, farklı bir şeyle uğraşmak. Yani tasarım haricinde farklı bir şeye kafanızı vermek o an hem kafanızı dağıtmanızı sağlar hem bilinçaltınızın sizi yönlendirmesini de sağlar. O yüzden yeni fikirler edineceğiniz zaman mümkün oldukça masa başından kalkıp farklı şeylerle uğraşın ve tasarımı o an düşünmeyin. Gidin hatta oyun oynamak istiyorsanız, seviyorsanız oyun oynayın, bir kitap okuyun, televizyon izleyin. Ne yaparsanız yapın. Önemli olan o masa başından kalkıp işlere birazcık ara vermek. Yaratıcılığınızı geliştirmek ve yeni fikirler bulmak için masa başından kalkmanın yanı sıra birazcık fiziksel dünyaya dokunmak da önemli. Neden? Çünkü sürekli sosyal medyadayız, işte YouTube'da bir şeyler izliyoruz ya da bilgisayar başında çalışıyoruz ve fiziksel şeylerden çok uzaklaşmaya başlıyoruz ama yapılan bütün büyük icatlara bakarsanız hepsinin doğadan esinlenildiğini görebilirsiniz. Birçoğu bu şekilde esinlenilmiştir.
Ve bu yüzden de fiziksel objelerle, nesnelerle ya da insanlarla etkileşime geçmek bu noktada çok önemli. O yüzden birazcık dijitali kenara bırakıp insanlarla etkileşime geçebilirsiniz ya da evde bir şeyler yapabilirsiniz. Kendiniz ellerinizle bir şeyler üretmeye çalışabilirsiniz. Bir hobi edinebilirsiniz. Önemli olan oradaki fiziksel dünyaya dokunabilmek çünkü ya da gözlemleyebilmek. Çünkü o fiziksele dokunduğunuz zaman zihniniz bambaşka yerlere odaklanıyor. Farklı kaslar çalışmaya başlıyor. Farklı şeyleri düşünmeye başlıyorsunuz ve işte bilinçaltınız bu noktada size farklı şeyleri, farklı mesajları vermeye başlıyor. Bunları bu şekilde değerlendirmek yine size farklı fikirler, yeni fikirler bulmanız açısından yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Tasarım yaparken bir konu ya da konsept üzerinde çalışıyorsanız yeni fikirler bulmak için de bu konseptle ilgili kendinize sorular sormalısınız. Ne gibi? Bu konu ya da konsept ne için kullanılacak? Hangi hedef kitleye gidecek? Nerede yayınlanacak? Hangi amaçlara hizmet ediyor? Orada bir objeyi mi anlatmaya çalışacaksınız ya da bir konuyu mu ya da soyut bir kavramı mı anlatmaya çalışacaksınız? Burada vermek istediğiniz mesaj ne? Nasıl bir ruh haline bunu sokmayı düşünüyorsunuz? Bu gibi soruları sordukça aslında kendinizi farklı farklı yerlere itmeye başlıyorsunuz ve zihninizde geliştireceğiniz fikirler de bu sorulara yanıt aramaya çalışırken gelişmeye başlıyor. O yüzden tasarımlarda yeni fikirler ararken üzerinize çalıştığınız konu veya konseptle ilgili kendinize bolca soru sorun. Bu soruları yanıtlamaya başladıkça zaten kendi deneyimleriniz ve tecrübelerinizden gelen bazı fikirler de ortaya çıkmaya başlıyor. Yeni fikirler araştırırken ve bunları bulmaya çalışırken kelime oyunları yapmak da aslında önemli. Özellikle bir kağıda yazmak, yine dijitalden uzaklaşıp birazcık fiziksel nesnelere dokunmak yine burada işinize yarayabilir. Bir kağıda kelimeleri yazmaya başlayın ve o kelimelerle kelime oyunları yapmaya başlayın. Birbiriyle anlamlı olabilecek ya da zıt anlamlı olabilecek, birbirini çağrıştırabilecek kelimeleri türetmeye başladıkça farklı farklı yerlerden konseptler çıkmaya başlayacak aklınıza. Bu kelimeler birbiriyle çok alakasız da olabilir. Önemli olan zihninizi o konsept üzerinde farklı alanlara yönlendirecek yollar açmak. Bu yolları açmaya başladığınızda zihniniz zaten yine hayatınızın getirdikleriyle beraber farklı yerlere atıflarda bulunmaya başlayacak ve bu atıflar sayesinde de yeni fikirler ortaya çıkmaya başlayacak. O yüzden kelime oyunları yapmak ve konsepti birbiriyle eşleşen veya eşleşmeyen kavramlarla bir araya getirmek size yeni fikirler yaratmanız konusunda yardımcı olacak. Bu fikirleri topladıktan sonra da aslında belki yine dijitale geçebilirsiniz ya da bunu yine fiziksel bir kanvas üzerinde de yapabilirsiniz. Bulduğunuz fikirleri bir araya getirerek aslında göz önünde tutmaya çalışın. Yani Mood board olarak da geçen şeyler var ya da Photoshop'ta kendinize bir artboard açıp bulduğunuz fotoğrafları, yazıları, konseptleri tek bir alana toplayabilirsiniz ve bunları göz önünüzde tutmaya başlayın. Ne kadar çok fikir topladıysanız ve ne kadar çok yerden kaynak bulduysanız bunları bir yere toplayıp sürekli göz önünüzde tutmaya başladığınızda artık zaten bilinçaltınız da istemsiz bir şekilde bunları sürekli inceleyip kafanızda bazı şeyler yaratmanız için sizi zorluyor. Siz bunu fark etmeseniz bile bilinçaltı aslında böyle çalışıyor. O yüzden de bulduğunuz bütün fikirleri, yani telefonunuzda olabilir, bilgisayarınızda olabilir ya da bir defter, kağıt, not defterinde olabilir, bir araya getirerek sürekli göz önünüzde bulundurmaya başlayın ve bu da zaman içerisinde sizin yeni şeyler keşfetmenizi sağlayacak zaten. Dediğim gibi videonun başlarında da yeni fikirler bulmak her zaman kolay olmuyor. Özellikle iş hayatında koştururken aklımız sürekli işte oluyor ve belli sınırlar içerisinde kaldığımızda da yaratıcılığımız körelmeye başlayabiliyor. Benim yeni fikirler bulurken aslında araştırdığım ve takip ettiğim yöntemler genellikle böyle. Ben Instagram ve YouTube üzerinde aslında çok fazla tasarımla ilgili fotoğrafçılık, videografi, filmlerle ilgili çok fazla şey takip ediyorum. Yani orada bir araba tasarım bile kimi zaman bana ilham verebiliyor. Siz de kendinize böyle stratejiler belirleyip ara ara bakış açınızı değiştirecek farklı konseptleri araştırabileceğiniz kaynaklar üretirseniz uzun vadede yeni fikirler bulmak aslında çok kolaylaşıyor. Bu bölümde benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Yorumlarda size yanıt vereceğim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.